Obezite tanımı, teşhisi ve tedavisi. Obezite nedir? Obezite, sağlığı bozacak ölçüde vücutta anormal veya aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanmaktadır. Boy ve kilo arasındaki oransal bir hesaplama olan beden kütle indeksi değerinin 25 kilogram bölü metrekarenin üzerinde olması fazla kiloluluk, 30 kilogram bölü metrekarenin üzerinde olması ise obezite olarak tanımlanır. Yetişkin erkeklerde vücut ağırlığının ortalama %15-20'sini, kadınlarda ise %25-30'unu yağ dokusu oluşturur. Erkeklerde bu oranın %25, kadınlarda ise %30'un üzerine çıkması durumu obezite olarak tanımlanır. Ülkemizde her 3 kişiden birinin obez olduğu bilinmektedir. Obezitenin nedenleri nelerdir? Günümüzde obezitenin en sık nedeni enerjisi yoğun gıdalara kolay ulaşılması ve durağan yaşamdır. Alınan enerjinin harcanan enerjiden fazla olması durumunda enerji fazlası yağ şeklinde depolanmaktadır. Obeziteye neden olan durumlar nelerdir? Dengesiz beslenme en önemli nedenlerden biridir. Bedenimizin kullanabildiğinden ve yakabildiğinden sürekli olarak daha fazla enerji almak, bu enerjinin yağ olarak depolanmasıyla sonuçlanmakta ve bu yağ birikimi sürekli artmaktadır. Yetersiz fiziksel aktivite bir başka önemli nedendir. Hareketsizlik, alınan enerjinin yakılamaması dışında vücudun enerji tüketiminin giderek düşmesi sonucu aynı şeyleri yerken bile kilo almamıza yol açmaktadır. Bazı hormonal hastalıklar, hekimlerin söyleyişiyle endokrin hastalıklar da kilo alımında rol oynayabilir. Obezite ile seyreden genetik sendromlar, yani ailesel kalıtsal hastalıklar da bir başka nedendir. Bazı ilaçların da kilo alımına etki ettiği bilinmektedir. Obezitenin risk faktörleri nelerdir? Yaş, cinsiyet, eğitim düzeyi, evlilik, gebelik sayısı ve doğumlar arası süre, beslenme alışkanlıkları, alkol alışkanlığı, sigaranın bırakıldığı dönemde sağlıksız beslenme alışkanlıklarına yönelmek, sosyokültürel ve sosyoekonomik durum, genetik faktörler, arkadaşlarının veya aile bireylerinin obez olduğu bir çevrede yaşamak, yetersiz fiziksel aktivite. Obezitenin neden olduğu sağlık problemleri nelerdir? Obezite, tedavi edilmediği takdirde yan etkileriyle yaşam süresini kısaltan, yaşam kalitesini bozan, doku ve organları olumsuz etkileyen kronik bir hastalıktır. Sayacağımız hastalıkların nedenleri ve veya şiddetlendiricileri arasında obezitenin önemli rolü olduğu belirtilmektedir.
tip 2 diyabet, insülin direnci, hipertansiyon, koroner arter hastalığı, hiperlipidemi, karaciğer yağlanması, metabolik sendrom, astım, solunum güçlüğü, uyku apnesi, osteoartrit, felç, kas iskelet sistemi hastalıkları, menstrüasyon, adet düzensizlikleri, gebelik komplikasyonları, ameliyat risklerinin artması, bazı kanser türleri, yumurtalık, meme, kolon, prostat gibi, safra kesesi hastalıkları, hormon bozuklukları, psikolojik problemler, gece yeme sendromu, bulimia nevroza, çok yiyip kusma, anoreksiya nevroza, kilo kaygısıyla yememe, tıkanırcasına yeme gibi beslenme bozuklukları, toplumsal uyumsuzluk. Nasıl teşhis konur? Hekiminiz obezite teşhisi sırasında sadece boy ve kilonuzu ölçmeyecek, genel bir değerlendirme yapacaktır. Bu değerlendirmeler içinde şu unsurlar yer alır: Hastanın öyküsü, fizik muayene, laboratuvar tetkikleri, boy, kilo, bel çevresi hesaplamaları. Obezitenin belirlenmesinde yaygın olarak beden kütle indeksi kullanılır. Beden kütle indeksi, bireyin vücut ağırlığının boyunun karesine oranlanmasıyla hesaplanan bir değerdir. Beden kütle indeksi değerinin 25 kilogram bölü metrekarenin üzerinde olması fazla kiloluluk ve 30 kilogram bölü metrekarenin üzerinde olması ise obezite olarak tanımlanır. Bununla beraber vücut bileşiminin ve yağ dağılımının belirlenmesinde bel çevre ölçümleri kullanılmaktadır. Bel çevresinin kadın için 88 santimetreden ve erkek için 102 santimetreden fazla olması sağlık açısından risk oluşturur. Tedavi seçenekleri nelerdir? Obezite tedavisi, yaşam boyu sürecek yeterli ve dengeli beslenme, artmış fiziksel aktivite ve davranış tedavilerini içeren bir kombinasyon tedavisidir. Tıbbi beslenme, diyet tedavisi, egzersiz tedavisi, davranış değişikliği tedavisi, ilaç tedavisi, cerrahi tedavi. Diyet tedavisi, artmış fiziksel aktivite ve davranış terapisi kilo kaybı tedavisinin 3 temel bileşenidir. Fazla kilolu ve obez bireyler, beslenmeyle ilgili konularda doğru bilgi edinmek ve tıbbi beslenme tedavisi almak için aile hekimleri aracılığıyla ilçe sağlık müdürlükleri, toplum sağlığı merkezleri ve sağlıklı hayat merkezlerinde verilen beslenme obezite danışmanlığı hizmetinden yararlanabilirler. Obez bireyin diyetisyenler tarafından beslenme durumunun değerlendirilip bireyin yaşına, cinsiyetine, fiziksel aktivite düzeyine, fizyolojik durumuna ve beslenme alışkanlıklarına uygun olarak yeterli ve dengeli beslenmesini sağlayacak diyet planlamasına gidilmesi tıbbi beslenme tedavisini oluşturmaktadır. Obez bireylerde hızlı ve hatalı kilo verme yöntemlerinden uzak durulması gerekir.
Çünkü bu şekilde verilen kilolar hızla geri alınmaktadır. Bu nedenle obezitede kilo verme sürecinde multidisipliner bir yaklaşım, yani farklı disiplinlerden ve branşlardan uzmanların işbirliği içinde olması önemlidir. Unutmayın, hastalığınızda tedaviye uyum, hastalığın kontrolü ve ilerlemesinin önlenmesi açısından son derece önemlidir. Tedavinizde doktorunuzun önermiş olduğu yaşam tarzı değişikliklerini uygulamanız ve hastalığınıza yönelik takiplerinizi düzenli yaptırmanız önemlidir. Obezite ile mücadele için altın kurallar. Obezite ile mücadele etmenin en doğru yolu, sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam alışkanlıklarının kazandırılmasıdır. Yaşam biçimi değişikliklerinizin değerlendirilmesi için birinci ayda kontrole gelmeniz önerilir. Odaklanmanız gereken nokta, erken devrede kilo vermek olmamalı, sağlıklı yaşam biçiminin sürdürülmesi daha ön planda olmalıdır. İlk ay için haftada bir, 2-6. ay arasında 15 günde bir, 7-12. aylarda ayda bir yüz yüze görüşme önerilmektedir. Laboratuvar tetkiklerinizde ilk kontrolde normal olmayan tetkikler tekrarlanarak değerlendirilir. Fiziksel aktivitenin günlük yaşamın bir parçası haline getirilmesi önemlidir ve fiziksel aktiviteyi arttırmaya yönelik grup etkinliklerine katılmanız önerilir. Dikkat! Güvenilir olmayan kaynaklardan gelen yanlış bilgilerden kaçının. Kendinizi ve çevrenizi bu tarz bilgilerden ve yanlış yönlendirilmekten koruyun. Sosyal medyada popüler diyet adı altında yanlış, sürdürülemeyen diyet uygulamalarının ileriye yönelik çok ciddi sağlık sorunlarına yol açacağını unutmayın. Tereddütte kaldığınız durumlarda hekiminize danışın.